Zorundayız efendim.
Dışarıda saldırıya hazır başka denizaltıların da olduğunu sakın unutma. Bulunduğumuz denizaltının diğer akulalar tarafından yok edilebileceğini düşünmek zorundayım. Bu oyunu bütün gece oynayabiliriz Bay Hunter, ancak senin tezlerine daha fazla dayanamayacağım.
Anlıyorum.
Bay Hunter, kurallarımız yorumlamaya açık değildir ya da kişisel tezlere. Bazı gerçekler vardır ki asla inkar edemezsin. Emirlerin ve bunların ne anlama geldiğinin farkındayız.
Anlıyorum efendim ama...
Bize bu göreve başlamadan önce bazı yetkiler verildi. Sonradan gelen emirleri de unutmayalım, öyle değil mi? Emir büyük yerden geldi ve bu emirlerin tartışılacak bir yanı yok Bay Hunter. Ben kararımı çoktan verdim. Bu geminin kaptanı benim. Şimdi çeneni kapa! Lanet olsun. Personelin dikkatine. Denizaltı ateşleme konumunu veriyorum. Konumumuz altı dört yedi dört bire iki, anlaşıldı mı? Albay Ramsey.
Emre itaat etmeyeceğim.
Verdiğim emri tekrar et.
İyi ama alınan bu karar düşmanın hareketine göre değişiklik gösterebilir efendim.
Ya emrimi tekrar edersin ya da yapacak başka birini bulurum.
Başkasını bulamayacaksınız.
Pozisyonu zor duruma sokuyorsun Kop. Bay Hunter'la yer değiştir. Zimmer'ı hemen buraya çağır.
Hayır, hayır, hayır. Askeri kuralları unutmayın. Beni bu görevden alıp değişiklik yapacak yetkiniz olduğunu hiç sanmıyorum efendim.
Kop, bu adamı hemen tutukla.
Nükleer silahların kullanıldığı operasyon kurallarına göre ikimiz birden aynı fikirde olmadıkça bu işi yapamazsınız efendim. Yani siz ve ben ortak karar vereceğiz.
Neden hala duruyorsun?
Çünkü verdiğiniz emir hala tekrar edilmedi.
Hemen tutukla şu adamı.
Etmeyi de hiç düşünmüyorum. Emri asla vermeyeceğim. Ve siz de bu konuda ısrar ederseniz elimden geleni ardıma koymayacağıma dair size yemin edebilirim.
Pis kurusu.
Ben de bu deniz altında görevliyim. Ve elimde sahip olduğum yetkiler var.
Bu geminin kaptanı ve Amerika Birleşik Devletleri Alabama denizaltısının komutanı olarak emrediyorum.
İstersem onları da kullanabilirim. Kendinizi ne sandığınızı bilmiyorum ama bu denizaltının personelini tehlikeye atmayacağımdan emin olacak kadar kendimi tanıyorum efendim.
Bu adamı hemen tutuklayacaksın. Bu adamı hemen tutuklamanı söyledim.
Bu konuda size itaat etmeyeceğim.
Neden bekliyorsun hala? Kop!
Yüzbaşı haklı, kusura bakmayın efendim. O istemedikçe ateşleme yapamayız.
Ayaklanmacı güçler gerekli hazırlıkları bitirdi. Ateşleme kodu onaylandı. Amerika şu anda tehdit altındadır. İki numaralı planı uygulayacağız. Düşmana karşı on numaralı savunma planı. Düşman hedefe kilitlenmiş durumda. Buradan hiçbir yere kaçamayız. Ne yapmamız gerektiğini söyler misin?
Bunu iyice düşünmek için zamana ihtiyacımız var.
Buna gerek olduğunu hiç sanmıyorum.
Pekala, bu geminin emir komutası bende efendim. Cobb komutanı odasına götür. Emirleri artık ben vereceğim.
Bunu yapamazsın.
Geminin komutanı olarak Albay Ramsey şu anda tutuklandı. Onu hemen odasına götür.
Yüzbaşı lütfen.
Hayır Cobb!
Emredersiniz efendim. Mitchell, Walker, albayı odasına çıkarın.